78.99 yağmur geldi. Şimdi hazır geldi. Eyvallah kardeşim.
Motosiklet radarından tüm motosiklet tutkunlarına ve kurye adaylarına selamlar. Bugün radarımızda çok önemli bir konu var. Trendyol Go'da motokurye olmak. Birçoğunuzun merak ettiği, hatta hayalini kurduğu bu işin tüm detaylarını, püf noktalarını ve başvuru sürecini A'dan Z'ye ele alacağız. Bu videoyu sonuna kadar dikkatli izleyerek Trendyol Go'da kurye olma şansınızı nasıl arttırabileceğinizi öğreneceksiniz. Kanalımıza yeni katılanlar için hemen hatırlatalım. Motosiklet Radarı, motosiklet dünyasına dair en güncel bilgileri, ipuçlarını ve rehberleri sizlerle paylaşan bir platform. Eğer siz de motosikletlere tutkuyla bağlıysanız doğru yerdesiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve yorumlarınızı bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz sayesinde daha da büyüyerek sizlere daha kaliteli içerikler sunmaya devam edeceğiz. Şimdi gelelim asıl konumuza. Trendyol Go'da motokurye olmak neden bu kadar popüler? Türkiye genelinde binlerce kişi bu sisteme dahil olmak istiyor. Bunun en büyük sebeplerinden biri Trendyol Go'nun sunduğu benzersiz avantajlar. Gelin bu avantajlara yakından bakalım.
Birincisi esnek çalışma saatleri. Trendyol Go size kendi işinizin patronu olma özgürlüğünü sunuyor. Çalışma saatlerinizi, günlerinizi ve hatta bölgenizi kendiniz belirleyebilirsiniz. İster tam zamanlı, ister yarı zamanlı faaliyet gösterin, seçim sizin. İkincisi canlı teknik destek. Faaliyetleriniz sırasında herhangi bir sorunla karşılaşırsanız Trendyol Go'nun canlı teknik destek ekibi her zaman yanınızda. Sistemsel sorunlardan rota problemlerine kadar her konuda hızlı ve etkili yardım alabilirsiniz. Üçüncüsü hızlı ve güvenilir ödeme sistemi. Kazancınız her hafta düzenli olarak hesabınıza yatırılır. Böylece ödemelerinizi takip etmekle uğraşmaz, işinize odaklanabilirsiniz. Rekabetçi kazanç potansiyeli. Trendyol Go yaptığınız teslimat sayısına, mesafesine ve hatta yoğunluğuna göre kazanç elde etme imkanı sunar. Özellikle yoğun saatlerde ve uzak mesafeler yapılan teslimatlar kazançlarınızı önemli ölçüde arttırabilir. Gelişmiş mobil uygulaması. Trendyol Go'nun mobil uygulaması kuryelerin işlerini kolaylaştırmak için tasarlanmıştır. Uygulama üzerinden siparişleri takip edebilir, rotanızı optimize edebilir ve kazancınızı görüntüleyebilirsiniz. Peki bu avantajlardan yararlanmak için Trendyol Go'ya nasıl başvuru yapabilirsiniz? İşte adım adım başvuru süreci. Başvuru sitesine erişim. İlk adım olarak www.gokuryebasvuru.com adresine gidin. Başvuru türünü seçin. Motosikletli kurye seçeneğini işaretleyin. Kişisel bilgilerinizi girin. Adınız, soyadınız, telefon numaranız doğru ve güncel olduğundan emin olun. TC kimlik numaranız, e-posta adresiniz ve doğum tarihinizi girin. Motor deneyim sürenizi belirtin. Bu kısım çok önemli. Trendyol Go deneyimli kuryeleri tercih ediyor. Motor deneyim sürecinizi doğru ve eksiksiz bir şekilde lütfen belirtin. İl, ilçe ve mahalle bilgilerinizi girin. Bu adımla çok dikkatli olmanız gerekiyor. Bulunduğunuz il listede yoksa başvuru lütfen yapmayın. İlçenizi seçerken de ikametgah adresinize en yakın olanı tercih edin. Yanlış il ve ilçe seçimi başvurunuzun olumsuz sonuçlanmasına neden olabilir. Başvuru formunu gönderin. Tüm bilgilerinizi kontrol ettikten sonra başvuru formunu gönderin. Başvurunuzun ardından Trendyol Go'dan gelecek mail veya mesajları bekleyin. Bu mesaj size mülakat sürecine davet edecektir. Mülakat Trendyol Go'da kurye olma yolunda en önemli adımlardan biridir. Bir sonraki videomuzda mülakat sürecini ve mülakatta sorulan soruları detaylıca ele alacağız. Bizi takipte kalın. Unutmayın, Trendyol Go'da kurye olmak sadece bir iş değil, aynı zamanda bir yaşam tarzıdır. Esnek çalışma saatleri, yüksek kazanç potansiyeli ve dinamik bir çalışma ortamı bu işi cazip kılan unsurlardan sadece birkaçı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Tekerinize taş değmesin. Motosiklet kullanırken lütfen kaskınızı takmayı, altındaki emniyet klipsini Bağlamayı unutmayın. Görüşmek üzere.